Vay Wednesday, güzel kardeşim. Hoş geldin, odama kadar geldin. Seni biraz yordum ama.
Ya hiç sorma ya, daha senin için nerelerden geliyorum, sen herifi çıldırtacaksın ya. Ne oldu, neden çağırdın beni?
Güzel kardeşim, önce gel bir otur. Beraber bir konuşalım. Bir şeyler içer misin? Sana çay koyayım. He?
Ya bırak şimdi çayı falan ya. Ne oldu, neden çağırdın beni? Hayvan herif.
Bak şimdi güzel kardeşim, ben burada edebimle konuşuyorum. Sana kötü bir söz etmedim. Hayırdır, ne oluyoruz yani?
Tamam anlat babalık ya, ne oldu, neden çağırdın beni ya? Allah Allah.
Bak güzel kardeşim, ortamı germe. Anlatacağız. Önce bir otur, bir dinle, konuşmasını bil. Neyse, ağzımdan kötü bir söz çıkarmayacağım.
Lan yavşağa bak, kötü söz çıksa ne olacak he? Yavşak.
Ah, dayanamıyorum artık, harbi dalacağım sana ha. Güzel kardeşim, bak seni büyü için çağırdım. Büyük paralar var bende. Tamam mı?
Ya Şenol hocam öyle desene ya. Ya baştan beri sen konuyu açsana. Allah Allah, yok çay diyorsun, yok otur diyorsun, yok oda diyorsun yani.
Bak şimdi güzel kardeşim, siktirtme çayını. Neyse, ağzımdan yine kötü söz çıkmayacak dedim ama. Bak kardeşim, Süper Lig başladı. Artık bir şeyler yapmamız lazım.
La amca bak lan, Süper Lig'de benim ne işim var? Beni daha nereden nereye getirttirdin ya? Gırtlağına kadar veririm senin ha şimdi.
Şiir gibi konuştun gırtlak dediğinde. Neyse güzel kardeşim, bak beni bir dinle. Şampiyon olmak istiyorum. Bu Fener'le Galatasaray aldı başını gidiyor. Sikeceğim belalarını, bana yardım et lütfen.
Ya orası basit ya. Ha, sen yeter ki onu iste. Tamam onu hallederiz. Bak ben de iç çekmeye başladım senin gibi.
İstersen gel yanıma otur. Sana daha detaylı anlatayım. Ne dersin? He?
Ya dayı bir siktirin git ya. Senin niyetin farklıymış ya.
Bebişim, niyetim belli. Fenerbahçe ile Galatasaray'ı uzak tut. Yeter ki ben şampiyon olayım. Tamam mı güzel kardeşim? Gel yanıma işte. Gel.
Ya normalde ışık falan sevmem ama şu perdeyi açsak mı ne ya? Ben biraz yani ne bileyim çekindim yani. Tedirginim.
Tedirgin olacak bir durum yok güzel kardeşim. Ah, neyse, görüşürüz. Sen bana yardım et, ben de sana yardım edeyim.